Casino Wakanda'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sugar Rush 1000'deyim. 20.000'i yükledim. Oyunu açtım beraber. Önce bir farm atalım, sonra satın alım, süper satın alım. Karışık gireceğiz. Başlamadan önce şunları da söylemek istiyorum. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri, bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, yatırım çekimi hızlı, sorunsuz yerleri bana soran, yazan, mesaj atan herkes için, bütün arkadaşlarım için yorumlar kısmında tek bir link şeklinde yazdım, sabitledim. Ona tıkladığınız anda detayları yukarıdan aşağı doğru görünecek. Yan taraflarında da açıklamayı yapmaya çalıştım. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler diliyorum. Umarım perşembe gününü güzel bir vurgun, sağlam bir vurgunla Sugar Rush 1000'den şöyle tatmin edici bir vurgun yapmak istiyorum. Oynayacak olan bütün arkadaşlarıma da şimdiden bol şans diliyorum. Umarım hem ben hem siz güzel bir vurgunla günü kapatırız. Şu an farmla başladım oyuna. Yani doğru düzgün bir şu an patlatmaya başladı. Yani pek scatter göremiyorum. Oyunu alır mı ümidiyle farm atıyorum. Biraz da farm atıp oyunu açmaya çalışıyorum. Satın alımlarda daha çok öder mi diye umuduyla. İki scatter geldi bu arada. Olmadı. Beni uzun zamandır takip eden, videolarımı izleyen, yorum yapan arkadaşlarım zaten biliyor. Bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Güzel bir şeyler kazandığım zaman yorum yapan arkadaşların isimlerini alıyorum. Çekilişe sokuyorum. Bu çekilişten çıkan isimleri de hafta sonları genellikle pazar günü oluyor. Buradan sizlere duyurusunu yapıyorum. Bazen cumartesi bazen pazartesi saklı da oluyor. Ona dikkat edin, takip edin. Yani çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey nokta dahi olsa yorum yapmanız. Yorumunuzun uzun olması kısa olması çok fazla önemli değil. Önemli olan isminizi görmem, çekilişe sokmam. Başka da herhangi bir şartı yok. Tabi siz yine de videomu beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sizlerden tek ricam bu olur. Başka da ya ekleyeceğim bir şey yok. Satın alıma döneceğim artık. Scatter'lar gelmedi bir türlü. Farm'dan bir türlü oyuna giremedik. Hadi be oğlum. Gelir mi buradan? Yürür müsün? Olsun lan oğlum lan lan. Şöyle satın alımla 4500'ü basıyorum. Bir ayağımız alışsın. Ondan sonra arttırarak devam ederim. Süper satın alıma da dönebilirim.
Oyunun başında böyle patlatırsak, çarpanları açarsak son spinlere elimiz güçlü gideriz. Son spinlerden de güzel bir komboyla çok sağlam şeyler kazanabiliriz. Ayrıca bu oyunda en önemli olan şeylerden biri de satın aldıktan sonra yani buralara bir yere 3 scatter atması. 3 scatter atınca artı 10 spin veriyor. Normalde Sweet Bonanza'da filan artı 5 veriyor. Bu oyunda hem artı 10 veriyor, bir de oyun çarpanları biriktirdiği için yani 3 scatter çok değerli bir hale geliyor. 3 scatter'ın geldiği yerden vurgun kaçınılmaz oluyor. Bazen tabi istisnalarda oluyor. Veresi yoksa 50 scatter da atsa vermiyor tabi, ona diyecek bir şey yok ama umarım denk gelir, alırız. Şu an buradan bir şey ödemedi. Ufaktan artmaya başlıyorum. 5000'lik satın alım, gönder gelsin. 4 scatter düşmüş. 12 spin demek bu. Şimdi fark ettim, bir yudum su içiyordum. Hadi oğlum. Hadi aslanım ya, şu oyunun başında açalım artık çarpanları lan. Hadi be. Güzel. Gelmez ki devamı. Yok abi, burası da hüsran. Yani buradan da ödeyeceğini ben şu an zannetmiyorum. Spinlerin yarısı bitti. Gönderdiği hiçbir şey yok. Şimdi ayıcık sarılar. Hadi oğlum oturt be. Oturt aslanım lan. Gelir mi devamı? Ya rezalet ya şu an. Gerçekten rezalet ya. Hadi be oğlum. Son spin olsun bir şeyler. Olmadı abi, olmadı. Hiçbir şey olmadı. Bir daha ver. 15.000'lik süperi ver. Yine 12 spin. Lan az önce de aldık, hiçbir şey vermedim. Bu sefer öde lan oğlum. Kasada hiçbir şey kalmadı şu an. Son kurşunu attım. Var yoğu bastım. Verirse verir, vermezse de yani arkamıza baka baka gideceğiz. Hadi bakayım, patlattı. 1 2. Güzel oldu. Kalpler oturur mu oradan? Vermiyor ki amına koyayım ya. Lan hadi kırmızı otursun, bir şeyler otursun be oğlum. Lan bir kere patlatıp söndürme, devam et işte ya. Orospu çocuğuna bak ya. Lan güzel, oradan oyalım. Oyalım oradan çarpanları. Çok güzel, yürü oradan. Yürü aslanım oradan. Adamsın lan. Gönder lan bir şeyler daha.
Bir tane daha kalp gelseydi bir daha patlatacaktık ve güzel şeyler de alırdık. 64 çarpanlar açıldı oradan. Hadi kalpler de iyi patladı. Hadi oğlum. Sağlı sollu çarpanları açtık şu an. Yani biraz ümitlendirdi beni şu ana kadar yine doğru düzgün bir... Güzel oldu. Güzel oldu, yürü buradan. Adamsın oğlum, adamsın. 13.000'i ödedi. Hadi bakayım. Hadi bakayım buradan güzel. Şu an her patlama vurgun olabilir. Çarpanlar çok güzel açıldı. Yürü aslanım, yeşiller falan otursun, adamsın lan. Adamsın lan, 10 numara oldu. 10 numara oldu. Güzel ödedi, süper ödedi. 10.000 verdi tek spin, 10.400. Cayır cayır vurduk son iki spin. Bir 10.000 daha gelir mi lan, patlat lan. Sol taraf oğlum, orası değil ya. Hadi sol spin olsun. Amına koyayım be. 512 çarpan var iki tane. Patlatsa içinden geçeceğiz oyunun. 1024 de açılmış oradan. Arkadaşlar ben daha fazla şansımı zorlamak istemiyorum. 20.000'de geldiğim oyunu şu an 39-40 bin aralığına getirdim. Hemen hemen ikiye katladım. Bundan sonrasını riske atmak da istemiyorum açıkçası. Sugar Rush 1000'e pek güvenmiyorum. O yüzden noktayı koyup yoluma bakıyorum. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.